Merhaba arkadaşlar. Bugün de imkansız parkur diye bir oyuna girdim. İmkansız değil, hiçbir şey imkansız değil ama böyle zaten zahmetsiz, kolay, normal, orta, sert, zor, gelişmiş, obest, çılgın, aşırı çılgın, Obi Pro, yenilmez falan var. Üzgünüm, Ozi ile abim geldiği için bir şeydir. Neyse. Biz yapabildiğimiz kadar gideceğiz ama o kadar uğraşıyorum. Like atıp abone olmazsanız rüyanıza girip size ne yaparsam yaparım işte, ben de bilmiyorum. Böyle şeyler de mi geliyor? Yok. Zaten zahmetsiz yani, bu kadar kolaydır. Denemeden geçebilmek değil işte. Zorunlu değil. Yanlış zamanla zıpladığımızda böyle olur. Biz belki bir çılgına kadar geliriz ya. Bilmem ama. Böyle obby oyunlarını uzun zaman oynamadım. Hem güzelmiş oynamakta falan. Size de öneririm yani. Daha 14'e geldik bile. Acaba siz de bu oyunu oynuyor musunuz? Yorumlarda bekliyorum. Şarkısı da bir garipmiş ha. Şu zahmetsizi bitirmek üzereyiz. Bitiyor son atlayışlar. Buradan atlamaya pek gerek yok ama. Ve kolay. Kolaya geldik bile. Zahmetsizi başardık. Bize rozet de vermiş. Oynamanızı tavsiye ederim. Kesin bu da 30'da biter ya veya 40. Daha varmış ama. Öldük. Görünmez yolda bir garip oldu.
Kolay da kolaymış. Zaten adı gibi. Bu böyle imkansız falan diyor ama pek değil bence. Yani kolay. Zaten kolay değilim ama çılgın da kolaydır diye düşünüyor. Gene son atlayışlar sanırım. O şu yola bakın. Ne parlak. Peki siz buraya kadar gelebildiniz mi? Şu an 39'dayız. Ve normale geldik. Favori mi? Aslında video çektiğim için favoriye alırım belki. Çünkü ben de sevdim. Daha çok var ama yapabiliriz belki. Ah. O atlayış zor gibiydi. Buradaymış. Ah. O merdivene atlayınca yeniden zıplayıp düşmemiz çok kötü bir şey bence. Roblox'un kaldırması gerekir bence. Atladığımızda direkt geriye düşmeyelim ya. Olduğumuz yere düşelim. Ah, düştüğüm yere geçtim. Bu köprüler dönse daha kolay veya daha zor olabilirdi ya. Ama dönen köprü gelecek sanırım. Zordu.
Çok kolay. Anladım. Bu azıcık zor oldu. Merdiven tırmanışı. Şunlara bak, parmak gibi. İşte bu zor gibiydi. Buradan yana atlama gerek veya başka bir şey. Buradan zıplarken de şöyle klavye kullanıyorsanız hemen S'ye basıp zıplıyorsunuz. Böyle S'ye basıp zıplayıp V'ye basıyorsunuz. Göstereyim hatta. Şimdi. Bak böyle. Ama ben de yapamadım. Mesela böyle yerlerde de shift lock'ınız varsa buradan ayarlardan açık kapalı falan öyle yapıp böyle atlayabilirsiniz. Çok da kolay oluyor. Merdivene çıkmasaydım daha iyiydi belki. En üstüne çıksaydım. Bu merdivene de iyi bir şekilde tam perfect atlamamız gerekiyor herhalde. İlla böyle atlatacak bak. Merdivene çıkıp şu kısımdan şöyle atlayamıyoruz. Birazdan bitecek herhalde. Ah, sonunda öldüm. Şuraya bakın ne garip. Aa. <clears throat> Olmuyor. Öyle gidelim.
Ve ortaya geldik. Sonra sert, sonra zor, öyle gidiyoruz. Ben çılgını kolay yaparım demiştim. Şu an ortayız. Ne kadar kaldı? 1, 2, 3, 4. 4 tane daha yaparsam daha kal. Çılgına geçeceğim işte sanırım. Ücretsiz atlama mı? Hem de bunları görmemişiz. Bu neymiş? Bir atlama kazanmak için. 1 saat mi? Bunu yapsak daha iyidir. Ama illa kulübe katılmak zorunda da değiliz. Ha. İşte bu zordu. Ha. Bu neymiş ya böyle? Ha. Şöyle şunun üstüne çıksak. Yok. Atladım. Oh. Az önceki yaptığım büyük bir başarıydı bana göre. Tamam, merdiven varmış da. Oh. Hemen yaptım çok zor bir şey. Şöyle koyuyorlar ya, bunlar da çok merdiven gibi. Artık nasıl çıkılıyorsa da zaten. Bu aralar dilim çok kayıyor ya. Gide gide nereye gittim? Hiç değmeden. Oh, sonunda be. 70'e az kaldı. Ah. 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 Bunlar da düşüyordur. Yok. Yok oluyormuş. Şöyle geçsek. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Tamam, atlayalım, atlayalım. Atlayalım. Atladık. Atladık. Aa, hiç öyle şey yapmadan geçebildim. Ne garip. Oo, bak bu çok zordu. Şöyle atlıyoruz ya, o zaman buraya değdiğimiz için hemen şöyle düşebilirdik. Bir de ben bunu hiç ölmeden yaptım. Çok ölürüm yoksa.
Geldik. 73'e varmışız bile. Bir de bunu biliyorsanız ben size söyleyeyim. Böyle sadece V ve D. Öyle hiç geriye çıkmayın yoksa düşersiniz. Aynı benim komik düşmelerim gibi. Mesela az kalsa düşecektim. Bu kadar şey yapıyoruz. Zaten 80'e bile geleceğiz. Orada da videoyu bırakırsak diye sakın abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Mesela şu tişörtümdeki adamın ne kadar çok like'ı var. Durmadan video çekiyor. O hiç demeden ona atıyorsanız ben derken bana da atın. Onun gibi olmasam bile. Çok desteğinize ihtiyacım var. Çok. Lütfen yapın. Aa, ölecektik. Aa. Bu da çok zor atlayışmış. Burası ne ya böyle? Oh. Hayır. Ha, son anda. Ha. Oh be. Nasıl atlayış böyle? 80'e geldik bile. Eğer buraya kadar izliyorsanız dediklerimi yapın. Like ve abone. Saate kadar geldik. Şu an çok süre geçtiği için videoyu kapatıyorum. Ama siz de az önce dediğim gibi yapmayı unutmayın. Ve bay bay.